Aha, ikiye bir. Hadi Sarp'tan. Çok iyi be. Buraya buraya Cavit. <laughs> Cavit'e bak. Oğlum. Bravo, yürü yürü. Vur lan. Aa! Adam yine öldü amına koyayım.
Ne oldu lan ona? Cavit'e mi çarpıştı?
Bilmiyorum da ikidir ölüyor o adam. Allah'ına kavuşuyor. Ah ulan ah. Mal amına koyayım ya. Hadi Efe lan. Bir daha sarıp oğlum. Gol mü? Ananı sikeyim. Yapıştır lan. Şeyi yanı gör. Bravo sana lan. Ananı sikeyim ya. Çok iyiydi ya. Dön dön. Sen de Efe. Bravo Efe hadi. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Dışarı. Demir mi tuttu? Niye korner? Oğlum sen niye adam tutuyorsun? Adamı niye demir tutuyor oğlum? Efe'ye.
Çok. Erol girdi. Erol'u ha tamam. Yanlış mı kullandım?
Çevirirler.
Bunu bunu bunu. Birazdan bunu çevirecekler.
Benimkini çevirdiler abi.
Benimkini de çeviremez oğlum bunlar. Hadi gol! Aa! Bir anda gol yemek de şimdi. Atmak lazım bir tane.
Dışarı!
Aho! Erol çabuk kullan lan. Al baskıya gelecekler şimdi. Lan oğlum o ne? Hiç gerek yok lan. Sarp'ı görebilir misin? Göremedi be. O, o ne lan? Gol! Gol lan! İşte bu amına koyayım. İşte bu!
Sarp. Haydi çevirirler şimdi.
Bunu çevirdiler bunu.
Emre daha pas veremiyor. Of!
Bir gol daha lan! İşte bu! Dört tane attı amına koyayım.
<laughs> Çok iyisiniz lan. Bir tane daha mı geliyor? Gol! beş oldu amına koyayım. Hadi bir altı daha lan. Bir altı daha. Bir altı daha hadi.
Gelen geçin altı.
Gelene geçen altı hadi. Bravo Emre.
Kazma.
Böyle devam Emre. <laughs> Oho. Kaç kaç oldu? Sayamadım.
beş sıfır.
beş. Bir tane daha lan. Yine altı olsun. Ama daha var. yedi dakika falan vardı. <laughs> Hadi be. Aha aldık. Hadi le. Tuttu lan. Tuttu. Tuttu. Ananı sikeyim. Gör ilanı. İlanı gör. Hadi be.
Cavit.
Çevir çevir topu.
As.
Çok iyisiniz lan.
Vur.
Hadi be.
Kolu gitti.
Çok iyi. Çok iyi. İlhan'ın lan. Yapma be.
Haydi Emre bir şey yapma. Bir şey yok, tamam. Kendisi de yaptı.
Cavit'i çarpan ölüyor amına koyayım. <laughs>
Hocam kırmızı.
Teki oyuncuları çıktı az önce. Demir köşeyi boş bırakma. Bravo.
Kazma.
Japon hadi Japon. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Nesin lan Japon? Ananı. Oğlum iki kişi aynı adama niye gidin? Koş Japon. Hadi Japon. Hadi lan.
Yatırdı.
Hadi lan. Lan biraz. Evet.
Cavit sakin.
Dön arkam bomboş. Oğlum aman ha. Aman koyayım ya. Hadi lan.
Hadi lan. Hadi. Ya oğlum ama atın ya. Hadi lan İlhan vur. Ya oğlum şunu düzgün vur be. Biz de. Ah lan Japon. İki dakika kaldı. Hadi bir golle oğlum, altı olması lazım şu an.
Bir kadar ne konuşsam ama.
Oğlum o ne lan? Ya oğlum.
Aferin sekiz. Aferin oğlum.
Çabuk çabuk. Bravo.
Hocam top hareketliydi.
Of yatır.
Gole bak be! Aferin lan İlhan.
Geleni geçen altı.
Yine altı amına koyayım. Altı oldu.
Altı altı.
Hadi. Kaleci. Kaleye vur. Anladın? Vur, vur. Vur, vur, vur. Ay!
Al lan. Hadi Japon. Ya Efe.
Götür. Ay!
Düt.